Sevgili izleyiciler, öncelikle Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklar adedince. Sevgili Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilen, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selam adedince salatü selam olsun. Onun keremli ehli beytine, güzide ashabına ve salih kullara, salihlere, sadıklara selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzelliğini nasip buyursun. En Sevgiliye programıyla tekrar huzurlarınızdayız ve Mustafa Asım Köksal hocamın İslam Tarihi isimli kitabından sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saadetli ismini, şerefli hayatını anmaya devam ediyoruz. Bugün Zeyd bin Harise radıyallahu anh Efendimizin köle olarak alınıp ardından azat edilmesi ve Efendimizin onu azatlı köle, evlatlık edinmesi, oradan itibaren başlayacağız. Zeyd bin Harise sekiz yaşında bir çocukken Beni Kayn atlıları tarafından yapılan baskında yakalanıp Ukaz panayırında satılırken Hakim bin Hizam onu halası Hazreti Hatice için dört yüz dirheme satın almıştı. Yani Allah Teala'nın Zeyd bin Harise radıyallahu anh Efendimiz için bir planı vardı ve bu plan sevgili Peygamber Efendimiz de onun bir araya gelmesi, onun içinde Hatice annemiz üzerinden Allah Teala yakınlaştırıyor. Hatice annemizin yeğeni Hakim bin Hizam dört yüz dirheme onu köle olarak satın alıyor, halasına vermek üzere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce bu köle benim olsaydı muhakkak onu hemen azat ederdim demişti. Hazreti Hatice, haydi o senin olsun diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağışlamış. Peygamberimiz de onu hemen azat etmişti. Daha sonra Peygamberimiz onu evlat edinmişti. Yaşı sekizdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali'yi yanına alıp büyütüşü yine aynı döneme denk geliyor. Hatırlayacağınız üzere sevgili Peygamber Efendimiz Ebu Talib'in himayesinde büyüdü. Yani evlilik yaşına, yirmi beş yaşına kadar Ebu Talib'in evindeydi. Fatıma binti Esed radıyallahu anha annemizin himayesindeydi. Ebu Talip de Hazreti Ali Keremallahu Veçhe'nin babası. Bir dönem sevgili Peygamberimizi himaye eden Ebu Talib'in ekonomik sıkıntılar yaşaması Sevgili Peygamber Efendimizin de durumunu Hatice annemizden dolayı Allah Teala'nın rızkını böyle genişletmiş olması, Efendimiz amcasının yapmış olduğu bu iyiliğe onun evladını yanına alarak, himayesini alarak bir e, karşılık yapmıştı sevgili Peygamberimiz. Onun için Yüce Allah'ın Hazreti Ali'ye olan nimetlerinden, Asım Köksal Hocam böyle ifade ediyor. Yüce Allah'ın Hazreti Ali'ye olan nimetlerinden ve onun hakkında dilediği iyiliklerden birisi, Kureyşlilerin şiddetli bir kıtlığa ve açlığa uğradığı bir vasatta Peygamberimizin bakmak üzere onu yanına alarak büyütmesi olmuştur. Ebu Talip amcanın aile efradı kalabalıktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Haşimoğullarının en zengini olan amcası Hazreti Abbas'a gidip, "Ey Abbas, ey amca, biliyorsun ki kardeşin Ebu Talib'in aile efradı çok kalabalıktır. Halk şu gördüğün kıtlık ve açlık felaketine uğramış, kıvranıp duruyor. Haydi Ebu Talib'in yanına gidelim de kendisiyle konuşalım. Oğullarından birini ben yanıma alayım, birini de sen yanına al. Onun aile yükünü biraz hafifletelim. Çocuklarından ikisinin yükünü onun üzerinden almamız yetişir," dedi. Dikkat ederseniz burada Ebu Talib'in bir teklifi yok. Yani iyilikte, tasaddukta, hayırda bir teklif beklenebilir mi? Belki şöyle beklenebilir. Aile ve akraba talukatın dışında, yani komşunun durumunu da biliyorsa bir insan, orada da yine kendisi teklif edebilir. Şöyle bir yanlış anlamaya muhal vermemek lazım. Her zaman hani bir vazife istenmez, verildiği zaman da geri durulmaz düşüncesini her şeye biz yönlendirirsek, insanlara iyilik yapma hususunda da ilk adımı biz atmayalım ama kapımız çalınırsa da yardım edelim, az demeyelim, çok demeyelim, yardım edelim. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakında farklı bir yön görüyoruz. Akrabayı talukat içinde temeyi beklemeden durumuna vakıf olduğumuz, yani eksik olan, efendim yardıma muhtaç durumda olan insanların teklif etmesini beklemeden onların yükünü almak, onların yükünü hafifletmek, bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ayrıca dikkatinizi istirham ediyorum, yeğeni Ebu Talip için bunu düşünürken amcasından da önce davranıyor, Hazreti Abbas'tan da önce davranıyor. Yani burada Ebu Talib'in bu durumunu düzeltmek için ilk adım atacak olan, beklenen adım aslında Hazreti Abbas'tan beklenir. Çünkü kardeşidir Ebu Talib'in.
Fakat ondan da önce davranan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yani yeğen. İyilikte de önde, cömertlikte de önde, düşüncede, fikirde, tüm insanları geçtiği gibi yaşadığı dönemde de amcalarının da fevkinde, büyüklere ait düşüncelerden de önce o e, hisli kalbi harekete geçiyor. Ve Hazreti Abbas'a teklif yapan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz oluyor. Hazreti Abbas olur diyor bu teklife. İkisi birden kalkıp Ebu Talib'in yanına vardılar. Ona halkın içinde kıvrandığı kıtlık ve açlık sıkıntısı ortadan kalkıncaya kadar biz senin aile efradından bir kısmını yanımıza alıp geçim yükünü hafifletmek istiyoruz. Dediler. Ebu Talip, Akil'i, Talib'i bana bırakınız da istediğinizi yapınız dedi. Akil var, bir de Talip var. Evlatlarından yani iki tanesini özellikle onları bana bırakın da istediğinizi yapınız dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi, Hazreti Abbas da Hazreti Cafer'i yanına aldı. Cafer'i Tayyar olarak bildiğimiz Hazreti Cafer, Mute'nin şehitlerinden. Zeyd bin Harise, yine aynı sayfada gördüğümüz Zeyd bin Harise radıyallahu anh, Efendimizin azatlı kölesi, oğlu, evlatlığı ve e, amcasının oğlu Hazreti Cafer, Hazreti Abbas tarafından büyütülen. Mute'de bir de yanlarında Abdullah bin Revaha radıyallahu anh, üçü de Mute'nin şehitlerinden. Allah Teala makamlarını âli eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice'den doğan çocukları. Evet, sevgili Peygamber Efendimizin saadetli hayatında üçüncü bir göz olarak böyle bulunsak, görsek acaba nerede tebessüm edebiliriz? Nerede gülebiliriz? Nerede mutlu olabiliriz? Efendimizin mutluluğuyla mutlu olabiliriz. Herhalde e, Hatice annemizle evlendikten sonra maddi olarak Efendimiz rahatlamıştı ama peygamberlik süresi başlamıştı. O dönemde de sıkıntıları vardı. Fakat Allah Teala ona evlat lütfetti. Herhalde o, o an bizim de çok mutlu olduğumuz, Efendimizin sevinciyle sevindiğimiz bir an. Ama göreceksiniz Allah Teala verdiği evlatları, o sevinci peygamberine yaşattı. Ama ardından da vermekle almak arasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmetine bir örnek teşkil etti. Yani veren de o, alan da o. Sözünü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında yedi evladının altısında görebiliyoruz. Evet, ilk Efendimizin Hazreti Hatice'den iki erkek, dört kız çocuğu doğdu. Hazreti Hatice'den ilk doğan erkek çocuğu Hazreti Kasım'dı.
Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı Ebel Kasım, Ebu Kasım, Kasım'ın babası künyesiyle sevgili Peygamber Efendimiz'e hitap ediliyordu. Ve Hazreti Kasım yürüdüğü, yürümeye başladığı, iki yaşında bulunduğu sırada vefat etti. Peygamberimizin bütün çocuklarının doğum ebesi Safiye bint Abdülmuttalib'in cariyesi Selma Hatun'du. Hazreti Safiye Peygamber Efendimizin halasıydı. Efendimizin halasının cariyesi olan Selma Hatun tüm çocuklarının doğum ebesiydi. Ayrıca Hazreti Fatıma'nın evlatlarının da doğum ebesiydi. Yani Hasan ve Hüseyin efendilerimizin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam devrinde Hazreti Hatice'den ikinci erkek çocuğu doğup kendisine Abdullah ismi verilmişti. Hazreti Abdullah Tayyip ve Tahir diye de anılırdı. O da vefat ettikten sonra Kureyş müşriklerinden As bin Vail Peygamberimiz için bırakınız onu. O ebter, nesli devam etmeyecek bir adamdır haşa. Ölünce anılmaz olur. Şu an Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i anıyoruz. En son mümin de Efendimiz'i anacak ve Allah Teala ebediyen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ebedilikle yüceltmiştir ve ebedi ismi yad edilecek, anılacak. Hani Hazreti Amine annemiz diyor ya, ben öyle bir evlat bıraktım ki ismi ebediyen yad edilecektir. Ama As bin Vail ölünce anılmaz olur, siz de artık ondan rahata kavuşursunuz dedi. Böyle bir temennisi vardı. Bunun üzerine Yüce Allah Azze ve Celle Kevser suresini indirdi. Kevser suresini indirdi. Hani asıl ebter olan, asıl soyu kesik olan odur. Bu sözü söyleyen As bin Vail. Belki şu İslam tarihinde isimleri geçmese unutulup gidecek isimler. Bazen bu isimlerin hiçbirini yad etmek gelmiyor insanın içinden. Sonra şöyle düşünüyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan'da aleyhillâne, şeytan aleyhillanenin ismini Allah Teala yad etmiş. Demek ki kötülerin isimlerini de anacağız ki kötülüğü hak ettikleri için, kötü şekilde anılmayı hak ettiklerinden dolayı onların bir yönüyle cezası da dünyadaki cezaları da böyle devam ediyor. İyilikle anılmak ve kötülükle anılmak. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu Hazreti Kasım'dan sonra Hazreti Hatice'den ilk doğan kızı Hazreti Zeynep'ti radıyallahu anha. Sevgili Peygamber Efendimizin ilk kız olarak ilk göz bebeği. Hazreti Zeynep, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarının en büyüğüydü. Hazreti Zeynep doğduğu zaman Peygamberimiz otuz yaşında bulunuyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Zeynep'ten sonra kızı Hazreti Rukayye veya Rukiye doğdu. Hazreti Rukayye doğduğu zaman Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam otuz üç yaşındaydı. Aralarında demek ki üç yaş varmış Hazreti Zeynep ile Hazreti Rukayye annelerimizin. Hazreti Rukayye'den sonra Hazreti Ümmü Külsüm doğdu. Bizim Türkçe'de Gülsüm diye Ümmü Gülsüm olarak biliniyor. Külsüm, Ümmü Külsüm ve Hazreti Ümmü Külsüm'dan sonra Hazreti Fatıma, Fatıma Zehra radıyallahu anha dünyaya geldi. Hazreti Fatıma'nın doğumu Kureyşlilerin Kabe'yi yeniden yaptıkları yıla rastlar. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik gelmeden beş yıl önce olup, o zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem otuz beş yaşında bulunuyordu. Hatta Hacer-ül Esved meselesi vardır. Hacer-ül Esved'i kim, hangi kabile yerine koyacak diye neredeyse kılıçlar çekilmişti. En son işlerinden bir tanesi dedi ki şöyle yapalım, bir hakem tayin edelim. Hakem nasıl tayin edelim? Sabah bekleyelim. Sabah işte şu saatte ya da artık öğlen mi? Şuradan ilk girecek olan şahıs bizim hakemimiz olsun dediler. Ve ondan sonra o vakit yaklaşınca dedikleri yere bakmaya başladılar. Bir baktılar ki birisi geliyor. otuz beş yaşlarında Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce dediler ki Muhammedül Emin geliyor. Yani kalben de rahat ettiler. Çünkü onun vereceği karara saygı duyacaklardı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir örtü istediler. Hacer-i Esved'i o örtünün üstüne koydular. Dediler ki her kabile bir tarafından tutsun, kaldırın. Kaldırdılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendi mübarek elleriyle Hacer-i Esved taşını Kabe-i Muazzama'nın yanındaki yerine koydu. Evet, Hazreti Abbas bir gün radıyallahu anh Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın evine gitmişti. O sırada Hazreti Fatıma Hazreti Ali'ye ben senden yaşlıyım diyordu. Hazreti Fatıma eşi Hazreti Ali'ye ben senden yaşlıyım. Acaba nasıl bir psikoloji? Hani günümüz itibariyle genelde daha küçük, efendim yaşın küçük olduğunu daha çok kadınlar, hanımefendiler ifade etmeye çalışırlar ama Fatıma annemizin o zaman neden ben senden yaşlıyım Hazreti Ali Efendimiz'e demişti. Hazreti Abbas da ey Fatıma sen Kureyşlilerin Kabe'yi yeniden yaptıkları ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de otuz beş yaşında bulunduğu sırada doğdun. Sen de ey Ali bundan yıllarca önce doğmuştun dedi ve e, Hazreti Ali Efendimizin daha yaşlı, Fatıma annemizden daha yaşlı olduğunu amca Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimiz ifade etmişlerdi. O zaman gelin şu Kabe-i Muazzama'yı Kureyşlilerin yeniden yaptığı döneme gidelim. Peygamberimizin atası büyük peygamberlerden İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'la birlikte yapmış olduğu Kabe'nin yüksekliği dokuz arşındı. Evet, dokuz arşın. Ne tavanı vardı ne de duvarları örülürken çamur kullanılmıştı. Sadece taşlar birbiri üzerine dizilmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin atalarından Kusay, Kabe'nin duvarlarını yeniden ördüğü gibi onu dev ağacının tahtaları ve kabukları soyulmuş kuru hurma dallarıyla da tavanlatmıştı. Kureyşliler Kabe'yi yeniden yapmadan önce de Kabe taşlar çamursuz olarak üst üste dizilmek suretiyle yapılmış bulunuyordu. Bir kadının Kabe hareminde buhurdanlıkta öd ağacı yaktığı sırada buhurdanlıktan sıçrayan bir kıvılcımdan Kabe'nin kat kat olan örtüsü tutuşup tamamen yanmış, bu yüzden duvarlarda her taraftan gevşeyip çatlamış bulunuyorlardı. Mekkelilerce Arim selleri diye anılan ve ard arda gelen sellerden çok daha büyük iki dağ arasını dolduran, Mekke'nin yukarı tarafından gelen bir sel de Kabe'nin içerisine girerek duvarları büsbütün çatlatmış, Kabe yıkılacak diye Kureyşleri son derece korkutmuştu. Kabe'deki kuyunun içinde saklana gelirken çalınan bir takım zinet eşyasıyla altından yapılmış, üzeri incili ve cevherli geyik heykelleri, Huza kabilesinden Müleyh bin Amroğullarının azatlı kölesi Düveyk'in yanında bulunup ceza olarak kendisinin eli kesilmişti. Bunun için Kureyşliler Kabe'nin duvarlarını onarıp sağlamlaştırmak ve üzerine de tavan çatmak istiyorlar. Fakat onu yıkmaya kalkarlarsa azaba uğrayabileceklerinden de korkuyorlar. Kabe'nin işini aralarında istişare ediyorlar, kararsızlık içinde bulunuyorlardı. Cidde sahilinde parçalanan gemi ve bu geminin enkazının Kabe için satın alınışı. Allah Teala sebepler yaratıyor. Yani Kabe-i Muazzama'nın duvarları, taşlar, üst üste konulmuş taşlar ama sel ve bazı afetler diyelim Kabe-i Muazzama'nın yıkılma noktasına getirmiş. Ama bunun iki yönü var. Bir, tamir için gereken malzeme yok. E, diğeri de Kabe-i Muazzama'yı eğer müdahale ederlerse, yani yıkıp yeniden yapacaklar ama e, ilahi bir korku da var. Hatta belki burada da geçecektir. Temellere indikleri zaman yeşil, zebercet yeşili taşlarla karşılaşıyorlar. Günümüzün ifadesiyle kazmayı vurunca Mekke mükerreme sarsılıyor. Bir daha vuruyorlar, yine sarsılıyor. Deprem oluyor.
Ebu Cehil o gün Ebul Hakem sıfatıyla Allah'ım diyor, ey Kabe'nin sahibi, biz Kabe'yi yıkmak istemiyoruz. Tamir etmek istiyoruz. Yani muradımız, maksadımız bu doğrultuda. Böyle bir psikolojide Kabe-i Muazzama'ya dokunma kaygısı, korkusu var. Aynı zamanda dokunulsa da gereken malzemeyi nasıl temin edeceğiz diye. İşte onları yüreklendiren, cesaretlendiren bir hadise oluyor. O da Cidde sahilinde parçalanan bir gemi enkazının Kabe için satın alınışı. Bir sonraki programa bırakalım. İnşallah sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saadetli hayatını en sevgiliye diyerek anmaya, o anı yaşamaya devam edeceğiz. Allah Teala sizlere, bizlere, evlatlarımıza, ailemize, milletimize ve bütün müminlere bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları lütfeylesin. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden, kötülüklerden de muhafaza buyursun. Allah Teala emanet olun.